Uzak Şehir yeni bölümde Zerrin'le Kaya kavuşsun diyenler kanalıma abone olmayı unutmasın. Alya'nın boşanmak için verdiği mücadele boşa mı çıkacak? Cihan boşanmayı kabul edecek mi? Yoksa direnmeye devam mı edecek? Alya'nın boşanma kararına sevinen Sadakat Albora'dan Alya'ya bir el uzanacaktır. Birbirlerine aşık olduklarını bildiği için onları ayırmak için elinden geleni yapacaktır. Cihan bu durum karşısında ne zamana kadar direnecektir? Cihan'ın Doktor Uğur kıskançlıkları bitmeyecek, kıskançlığın verdiği öfkeyle hareket etmeye başlayacaktır. Yeni bölümde Şahin kurtulacak mıdır? Zerrin abisini kurtarmak için Demir'le evlenmeyi kabul eder. Demir Kaya ile Zerrin'in arasında geçenleri öğrendikten sonra hala Zerrin'i isteyecek midir? Yoksa Şahin'i kurtarmaktan vaz mı geçecektir? Şahin kardeşinin Demir'le evlenmesine razı gelmez. Onu ikna etmesi için Nare'den yardım ister. Nare başından geçenleri yaşadıklarını Zerrin'e anlatacaktır. Peki ya Zerrin kararından vazgeçecek midir? Nare ile kocasının arası iyice açılmaya başlamışken Şahin'le Nare o kadar olan şeyin üstüne kavuşabilecek midir? Alya'nın bu süreçte yanında olan Doktor Uğur, Alya'yı tanıdıkça Alya'ya olan duyguları artacaktır. Peki ya Alya ilerleyen bölümlerde Uğur'a karşı bir şeyler hissedecek midir? Cihan boşanmayı kabul etmeyerek durumu iyice zorlaştırmıştır. İkili arasındaki kavgalı dinamik bitmeyecektir. Peki ya bu durum Alya'yı Uğur'a karşı yakınlaştıracak mıdır? Cihan'dan vazgeçmek istemeyen Mine yeni bölümlerde neler yapacaktır? Yine canına kıyacak mıdır? Yoksa Alya'yı kıskançlık besleyerek ondan intikam mı almak isteyecektir? Yine heyecanlı bir bölümle Uzak Şehir bizleri bekliyor. Bu tür analizlerin gelmesi için lütfen kanalımı takip edip videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.